Bir manavın mandalina satışından cumartesi günü elde ettiği toplam gelir 480 TL. Pazar günü elde ettiği toplam gelir ise 440 TL'ymiş. Manavda cumartesi ve pazar günleri satılan mandalina miktarları kilogram cinsinden farklı birer tam sayı olduğuna göre bu iki tam sayının toplamı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz bir mandalinanın miktarını bilmiyoruz ama kilogram cinsinden de tam sayı olduğuna göre bir mandalinanın miktarını M diye düşünürsem ben, bizim 480 sayımız M'ye bölünmeli. Çünkü tam sayı çıkacak kilogram cinsinden. Aynı şekilde 444 sayımız da mandalinanın bir kilogramına bölünmeli. Bu durumda biz en az istiyorsak, bakınız kilogram cinslerinden en az istiyorsak mandalina miktarını olabilecek kadar büyük bir sayı bulmam lazım. Hem 480'i hem 444'ü bölen en büyük sayıyı arıyorum ki bu ne demek? Bunların EBOB'u demek. 2'ye böldüm 222, 2'ye böldüm 240. Doğrudan EBOB'u bulmaya odaklanıyorum. 2'ye böldüm 111, 2'ye böldüm 120. 2 kalmadı. 3'e geçtim. 3'e böldüm 40, 3'e böldüm 30, 60, 90, 7, 14, 21, 37. Başka kaldı mı arkadaşlar? Başka ortak bölenimiz yok. Şimdi şuradaki bulduğum benim 2 kere 2 4, 4 kere 3'ten 12. Bir mandalinanın 1 kilogramının fiyatını buldum. Ama bizden ne istiyordu? Kilogramların toplamı. Aslında doğrudan EBOB'u bulduğum için sonraki bölme işlemini de yapmış oldum. Şimdi normal şartlarda ne yapacaktım? 480'i 12'ye bölecektim. Aslında bu böldüm. 480'i 12'ye bölünce 40 yapar. Bakınız burada. Aynı şekilde 12'ye bölünce 37. İşte bunlar da kilogramlarımız arkadaşlar. O iki tam sayı. 40 artı 37'den 77 olur. A şıkkı doğru cevabımız.